Sevgili izleyiciler, biz burada coşuyoruz, eğleniyoruz. Siz de oradan ben niye orada değilim diyorsanız lütfen hemen ekranın altında görüyorsunuz, ara ara mutlaka karşınıza çıkıyordur. T V sekiz başvuru nokta com işte benim stilim adresine girin ve oradan formu doldurup yarışmaya katılabilirsiniz. WhatsApp hattımızı da aşağıda görebilirsiniz. Devam ediyoruz. İkinci yarışmacımız gelecek. Mariam podyumda. Mariam hoş geldin.
Hoş buldum.
Şeker kız kendi.
Biraz öyle oldu.
Biraz öyle oldu. Nedir konsepti?
Konseptim e, kızlarla partiye gidiyoruz ve orada dans ediyoruz.
Parti teması ne? seksenler Partisi mi? Ne yapıyorsun?
Se- yok, e, seksen, evet seksenler partisi yani.
seksenlerde seksenler Partisi.
<laughs> Hayır, se- seksenler yılında değiliz. Şu anki yıldayız ama seksenler partisine gitmişiz.
Ha, seksenler Partisi. Gel bakalım.
Heh.
Öykü Hanım, izninizle jüriye bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, biz arkada hepimiz çanta ve ayakkabı konusunda en çok zorlandık ve kim kime ayakkabısını sorsa şöyle yorumlar. İşte benimki var, seninki yok, seninki var, benimki yok. Birçok platform gördük burada. Ee, yani oy vermeden önce de sizden doğrusunu öğrenelim ki oylarımız buna göre adil olsun. Platform topuklar seksenlerde var mıydı?
Vardı.
Var.
Var.
Öyle seksenlerde her şey var aslında. Çünkü yetmişlerden e, böyle biraz sıkılmış çıktı e, dünya. Daha böyle kanaatkar bir dönemden geçtiler ve seksenlerden itibaren e, biraz daha ekonomik olarak e, güçlü, daha zengin e, ve daha gösterişli yaşamaya eğildiler aslında. Bunu da en çok kıyafetlerde gördük. Bu yüzden seksenlerde bir karışıklık var. Çünkü tam yetmişlerden çıktığımız o romantiklik falan her şey var. Ama bir yandan da seksenlerin de gösterişi var. Ee, mesela bu vatkalar, seksenlerin başında kadınlar ilk kez iş hayatında çok belirgin varlık gösterdiler ve görünmek için büyük aksesuarlar ve vatkalar takmaya başladılar. Güzide be ne?
seksenler Masterclass.
Tarihimiz başladı.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Kitap açıldı. Ama bir de bir sadece e, platform sormuşlar.
Ya ama bak bıraksan gidecek yani.
Bir
Bir şey.
<laughs>
ayakkabı için bu kadar.
Yani tamam her şey var. seksenlerde her şey var ama asıl platform en belirgin değil tabii ki.
Canım benim ya. Seni seviyorum Nur. Çok seviyorum.
Seninki gibi, eee Sema'nınki gibi olan daha küçük topuk ve çok sivri olmayan yuvarlak biten topuk en klasik olan.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Evet.
Yani e, bu üç oldu herhalde. Pileli elbiseyle geliyorsun.
Üç mü oldu? Dünkini anladım. Diğeri neydi?
Korseliğine tekrar tüllü bir elbise, etekli gelmiştin.
Sihirli değnekle geldi.
Evet. Şimdi yine aynı görüyorum. Bari seksenlerde biraz farklı bir şey yapsaydın. Elbisenden emin değilim.
E, zaten farklı.
Var mıydı yok muydu ama her şey varmış. Ee, ama yani bugün hani güçlü görmedim. Senden daha güçlü arkadaşlarım var. Bu yüzden de ona göre puanını vereceğim. Bir de hep aynısı yani üç, üçüncü oldu aynı görüyorum. Bari farklı bir şey yapsaydın.
Bunu sen mi diyorsun? Bunu sen mi diyorsun?
Aynen ben diyorum sana göre ben...
İki haftadır blazer'la gelen sen mi söylüyorsun bunu?
Beni kendinle bir mi görüyorsun gerçekten?
Anlamadım. Ne anlamda?
Hani bu cümleyi kurarken beni kendinle bir mi görüyorsun? Öykü Hanım ben bu durumdan çok sıkıldım ya. Sürekli aynısı. Sürekli... Ha, söyleyecek başka bir şeyiniz yok mu?
Ama bunu sen söylediğin için ben sana söylüyorum. Ben sana bunca zaman bir kere bile böyle bir şey söylememiştim.
Ama öylesin, doğruyu söylüyorum. Daha güçlü gelebilirdin diyorum. Değilsin, güçlü değilsin.
Neye göre güçlü? Neye göre güçlü? Herkes kendi tarzını yansıtmış burada.
Niye böyle doğruları söyleyince zorunuza gidiyor?
Ben kendi tarzımı yansıtınca mı problem oldu?
Tamam, üçtür aynı geliyorsun.
Peki. Ee, Sema'nın bu serzenişi hepinize aslında herhalde. Yani sürekli blazer gelip ge- giyip gelen diye bir sıkıntısı var. Ee, ama öylesin diyenler kimler? Onları bir görelim. Ama öylesin
Meryem için, ha,
Ne o?
diyenler.
Sema'ya mı?
Sema
Sema, yani evet blazer giyip geliyorsun
Yok, benden bahsediyor.
Hayır.
diyenler.
Hayır.
son günlere kadar
Ha.
Deniyor.
Bilmiyorum.
öyleydi. Son üç
O zaman
Sema için değil,
gündür
Deniyor.
Meryem için katılabilirim bu konuya.
sen diyorsun Buse. Başka diyen kim var?
Ben düzeltti diyorum.
Ara ara ben diyorum bunu.
Sen de diyorsun Berfin.
Ara ara diyorum, evet.
İki.
Öykü Hanım bir de çabalıyorum yani, puanlarım da ortada belli.
Hayır, o gayreti gör.
Yani
Tamam, ben çabalamıyorum.
Aynen.
bir de sürekli başka söyleyecek hiçbir şey yok gibi sürekli ne zaman çıksam aynı şey söyleniyor ve çok sıkıldım ben bu durumdan.
En çok çabalayan sensin.
Tamam işte yani üzerine yapışan bir şeyin artık istemediğine
O zaman
Başka bir şey bul, olur mu?
isyan ettiğin için bunu sordum ben de.
rahatsız olduğun bir şeyi bana yapma o zaman.
Ama öyle geliyorsun.
Ama sen de öylesin o zaman.
Arkadaşlar öyle gelmiyor mu üçtür?
Ama burada Sema'ya katılıyorum. Üç gündür sadece elbise giyiyorsun ve hep böyle prenses tipinde.
Hayır, ben uzun etek de giydim.
Yani çok özür dilerim.
Son üç günden bahsettim zaten.
Bu elbiseyi gören biri aha bu seksenler diyebilir mi?
Ben diyemem şu an.
Hiçbirimiz diyemedik.
Hayır. O zaman bilmiyorsunuz seksenleri.
Belki de terzisinden dolayıdır.
Puanları verelim bu arada. Demek ki fikirler ufak tefek netleşti. Puanlarla beraber konuşalım. Evet Su.
Kulaklarıma bazı şeylere şahit oldum. Bir de birazcık araştırdım. Ülküm ve Mar- Meryem hakkında. Meryem dün gece terzisine e, yetiştiremiyor. Kendisi kötü yapıyor. Daha sonra Ülküm'le beraber Ülküm'ün terzisine beraber gidiyorlar ve kıyafetini orada düzeltiyorlar. Daha sonrasında Ülküm'ün e, dansçıları gidiyor, kıyafeti, bu üzerindeki kıyafeti bu buraya getiriyor. Ve daha sonrasında çok uğraştım diyorsun ve arkadaşlarımıza sekiz puan veriyorsun sanki sen şey yapmışsın gibi ve ben şuna haksızlık diyorum. Sen normalde kıyafetini yetiştiremeseydin bugün gidebilirdin veya puanın düşük olabilirdi, doğru mu?
Hayır, ben kombinime zaten ikinci kombinim vardı.
Bir, şey, bir dakika benimki bitsin ondan sonra söylersin.
Bilme, bilip bilmeden konuşma.
Yo, ben konuşabilir miyim lütfen? Ben dediğim sıra.
Tamam, konuyu öğrenmemiz lazım Meryem.
Hem. Normalde yetiştiremeyebilirdin. Ben de o zaman gideyim Sema, Sema'dan yardım edeyim, başkasından yardım edeyim. Bu nasıl bir...
Ben ülkümden yardım almadım.
Biz hepimiz yarışmacı arkadaşlar değil miyiz?
Hazır olan elbiseyi düzelttiler.
Hepimiz yarışmacı arkadaştık, değil mi? Neden ikiniz hani arkadaş değildiniz, daha önce tanışmıyordunuz, tanışmıyordunuz, yakın değildiniz de. O zaman niye beraber terziye gidiyorsunuz? Onu geçtim.
Beni
Neden e, içeride senin dansçıların seni giydiriyor mesela? Neden giydiriyor?
dansçısı değil.
Giydirmesi.
Dansçı mı?
Ya, tamam yardım ediliyor her türlü.
Benim yakın arkadaşım, onun yakın
Biz kimseden yardım almıyoruz.
Ortak
arkadaşı.
Biz ne sevgilimizi getirebiliyoruz, ne
arkadaşınız var yani, öyle mi?
Bizim zaten, ben bunu programın başında da
ailemizi getirebiliyoruz.
Değil mi?
söyledim. Bizim ortak arkadaşımız var dedim.
Su kimden bahsediyorsun? Beni kim giydirdi?
Anlatacağım birazdan.
Anlamadım.
Bende var, her şey var. Görüntülü bir şekilde var.
Hayır, şeyi anlamadım. Beni biri mi giydirdi dedin sen?
Hayır hayır, seninle alakalı değil, başka bir şey. Meryem'in kıyafeti yetişmemiş, sen değil mi?
Evet, onun hem
Aramışsın,
Hayır.
dansçısı hem dansçısını kullanıyor.
terzine götürmüşsün.
Hem de dans...
Bunu ne zaman oluyor? Nerede oluyor?
Bugün getirdi kıyafetini.
Ha, gece yapılıyor.
Dün geceden başlıyor olay.
Dün geceden başlıyor olay.
Bu emek verilmemiş hali mi?
Yetiştiremiyorlar diye.
Bütün gece uyumadım, bu elbiseyle uğraştım. Bu mu emek verilmemiş hali?
Sen dikmedin onu, terzi dikti. Artı yardım almak ne oluyor? Siz yarışmacı arkadaş değil miyiz? Beraber rakip değil miyiz?
Yardım mı?
Neden yardımlaşıyoruz?
Ya aslında bu durumu
Biz niye yardımlaşmıyoruz arkadaşlar? Hem yardımlaşıyorsun hem de buraya sekiz puan veriyorsun şu kıza.
Niye dans paylaş, dans, dansçı paylaşınca problem yok. Aynı terziye gidince mi problem var? Biz seninle aynı terziye gidiyorduk.
Beraber niye gidiyorsunuz?
Bu da demek oluyor ki biz birbirimize yardım mı ediyorduk?
Beraber. Beraber.
Hayır.
Nasıl oluyor bu fikirler?
aslında mesele çok farklı. Ben Mariam'ın elenmesini asla istemem. Çünkü gerçekten burada bana iyi gelen insanlardan birisi. Mariam'ı dün gece ben burada e, set çıkışında ağlarken gördüm. E, ne oldu Mari, neden çok sur- yani üzgünsün dedim. Mari de dedi ki benim elbisemi dikmişler ama hiç istediğim gibi olmamış dedi. Sonra ben elbiseye baktığımda gerçekten kötü olduğunu gördüm. Kötü olduğunu gördüğüm için de istersen benim terzim bana çok yakın, benim terzimde diktirebiliriz dedim. O da gerçekten gittik.
Beraber gitmediniz yani, öyle mi? Ha.
O da gerçekten çok sevinirim dedi. Ben de tamam dedim. Sonra onun elbisesi, o gidip elbisesini aldı, terzime götürdük ve diktirdik.
Eğer bu terz, bu elbiseyi terzi diktiyse yardım olmamış. Yani diğerini de görmek isterdim.
Yani seksenlerde kabarık etek, e, şey omuz zaten bunlar
Aynı el, bir dakika, bir dakika, bir
Şimdi biz
modaydı,
yanlışlık var.
seksenlerde yaşamadığımız için çok belirgin bir şey bekliyoruz Mariam, anladın mı?
parlak.
Vatka gibi, parlak kumaş gibi, bu mayo gibi.
Bu vatka zaten, bu vatka.
O bir gül.
Tamam vatkalı ama.
Bu aynı elbise mi? Bir dakika, karışıklık oldu. Aynı elbiseyi düzeltmiş.
Bu aynı elbise, bunu düzelttiler.
Seni çok mutlu eden puanlar yok galiba. yedi nokta üç ile seni jürinin karşısına alıyorum.
Hiç yok. Teşekkür ederim.
Hoş geldin Meryem.
Hoş buldum.
Moralin düştü biraz.
Yani Madonna da bu tarz giyinirdi ya da popstarlar da o dönemler bu tarz giyinirdi. İlla böyle rengarenk olacaksın ya da işte simsiyah olacaksın. Yani ben kendi tarzımı yansıtamayacağım onlara göre.
Şimdi Meryem, eee arkadaşa biraz hak vermek lazım. Öncelikle show dansın için sana tebrik ediyorum. Emek verdin, çalıştın. Güzel oldu. İki arkadaşları da sağ olsun geldiler. Ama tam seksenlik eee parça üzerinde değil. Ben de mesela seni bir yerde görsem o seksenlik kostüm olduğunu düşünemiyorum. Yani şimdi seksenlerde biliyorsun daha böyle e, dar etekler, ruganlar, taytlar, e, vatkalar. E, biliyorsun o tarzının biraz daha e, şeyde e, senin şu anda üzerindeki tarzı günlük geldiğimiz bu haftada hep geldin tarzın gibi yani. Çok değişiklik bir şey yapmadın. Fark göremiyorum.
Ya
Araştırmadın mı seksenleri tamamen?
araştırdım ve hani o dönemler balon etek de giyiyorlardı. Pullu payetli çanta takıyorlardı, bileklik takıyorlardı. P- Yani yüksek taban ayakkabı, file çorap, yani bunların hepsini yapıyorlardı ve ben, ben bunları birleştirdim.
Kumaşı bile çok zor buldum. Tek tek kumaşçı aradım, kristal saten aradım. Yani o kadar kolay olmadı benim için ve şu anda çok zor geliyor.
Tabii ki olmadı. Şimdi böyle. Sen seksen, seksenler olarak ağlama lütfen. Alandırıyorsun yani seksenler ama yüzde yüz seksenler değilsin. Onu demek istedim.
Ee, bir şey beğenmeyince ağlamayı bırakabilir
Hayır, beğenmediğim için değil.
Yapmayın bunu.
Ben burada çok emek verdim ama Su öyle bir anlatıyor ki ben hiçbir şey yapmamışım.
Ee,
Her şeyi terzi ve Su yapmış.
Tabii ki yaptın, tabii ki emek verdin, tabii ki dans ettin, tabii ki zaten hepiniz burada emek veriyorsunuz.
A, şey yapmış gibi.
Saçlar seksenler, makyaj seksenler, plastik küpe seksenler. Ee, platformlar bu kadar belki olmayan ama platform ayakkabı seksenler, tül etekler seksenler. Ama üzerindeki elbisenin tam seksenler olmadığı için söylüyorum. Andırıyorsun ama yüzde yüz değilsin seksenler. Emek var, iyi görünüyorsun. Ben bugün hepinize on vermek istiyorum. Ondan dolayı biraz size şey yapmam lazım. Ee, skala koymak, kimde daha yüksek puan vereceğimi kafada oturtmam gerekiyor. Haksızlık yapmamak adında yedi.
Teşekkür ederim.
Meryemciğim, maalesef arkadaşların haklılar. Bu kadar hani seksenleri vurgulayacağımız bir günde, e, daha önce defalarca kez giydiğin elbisenin pembesini giyemezsin. İstersen istediğin kadar günlerce ara kumaşını, istersen uykusuz kal. E, Bu seksenler değil, o, e, güller vatka hiç değil. Yani bu değil. Ben hiç beğenmedim. Yani çantanı nasıl aldın ya? seksenlerde onu nerede buldun da aldın?
Pullu payetli çanta seksenlerde vardı.
Ama bu tarz değil.
Bö- böyle bir çanta yok, hayır.
O sapa yok. Yuvarlak sapa yok. O tarz.
Yani platform var dedik tabii ki geliyor zaten ama atıyorum mesela bakıyorum orada, e, Ülküm de platform giymiş ama yukarısı seksenler diye bağırıyor. Yani senin yukarısı bayağı seksenlerden çok daha önceden romantiklikten geliyor. Bu seksenler hiç değil. Ve ben de hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle performansın için çok teşekkür ederiz. Çok şirin, güzel bir performanstı. Fakat ben de arkadaşlarına ve jüri arkadaşlarıma da katılıyorum. Bu elbiseden birazcık çıkalım artık. Başka kombinlerle de seni görmek istiyorum ben. Ee, ve seksenleri de çok yansıttığını düşünmüyorum bugünkü kıyafetinin. O yüzden e, ben de çok üzgünüm bugün için. Ben de altı veriyorum.
Peki, moralini bozmuyorsun.
Yani.
Emeğinin karşılığı olmayabilir. Burada bazen bu tür hüsranlar yaşanabiliyor. Kendini üzme, seni yerine alacağım. yirmi beş nokta üç ortalaman. Yerine geçebilirsin Meryemciğim.
Teşekkür ederim.